Olasılıkta devam edelim. Yukarıda çıkmayan yer var mı o soruda? Yok. Düz yol, yan yol devam ediyor. Sorunun metni gözüküyor bakalım. Yukarıda düz yol ve yan yol tarifleri yapılmıştır. Tamam. Dümdüz gidince düz yol, düz yol, yan tarafa gidince yan yol. Ne istiyor bizden? Tarık'ın yolunu bilmediği bir adrese giderken geldiği her yol ayrımında düz yoldan devam etme ihtimali 3/4. Bu aklımızda kalsın. Düz yol 3/4'müş. Yan yoldan devam etme olasılığı neymiş? Yan yola girme ihtimali de 1/4'müş. Yan yol. Şimdi ne istiyor bizden? X noktasından yola çıkan Tarık'ın B adresine gitme ihtimali kaçtır? B adresine. Şimdi Tarık B adresi nasıl gidebilir? Böyle düz gelir, böyle gidebilir 1. Şöyle gider, şöyle gidebilir 2. Şimdi iki yoldan gidecek. Veya'lı çözeceğim. Şimdi buradan gelsin birincisi olarak. Ne yapabilir? Buradan sapacak. Nereye saptı? Yan yola saptı. Yan yola girme ihtimali kaçtı? 1/4. Devam ediyorum. Çarpı. Buradan gelecek. Sonra tekrar buradan B için ne yapacak? Yan yola sapacak. Tekrar bir daha yan yola saptı. 1/4. B'ye ulaştı mı? Ulaştı. Yani burası için kırmızı yoldan giderse olasılığı ne gelecek? 1/16. Şimdi devam edelim. Diğer yoldan götürelim Tarık'ı. Şöyle alayım. Şimdi buradan düz gitsin. Şimdi buradan düz gitti. Düz yol neydi? 3/4. 3/4. Çarpı buraya geldi. Burada da sapmayacak. Buradan da düz gidecek. Yine düz gittiği için olasılığımız 3/4 gelecek. Çarpı yol ayrımına geldi. Bu sefer ne yapacak? Yan yola sapacak. Yan yol kaçtı? 1/4'tü. B'ye gene ulaştı. Bu sefer olasılık ne geldi? 9/64 mü yapmış oldu? Bu ikisi veyalı. Benim bu ikisini ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Kırmızı yol ya da siyah yol. Toplarsak ne yapar? 4 ile payda eşitleyeceğiz. 4, 9 daha 13 mü yapar? Yani cevabımız 13/64 imiş arkadaşlar bu soru için. Gelsin sonraki sorumuz. Geldi. Şimdi ne istiyor bizden? Aşağıda diyor her yüzü farklı renkte ki zara 1'den 6'ya kadar olan sayılar karşılıklı yüzlerdeki sayıların toplamı eşit olacak şekilde yerleştirilecektir diyor. Tamam, yerleştirelim. Sayıların geldikleri yüzlerde yazılış yönleri önemsiz olduğuna göre, yani şu noktayı koyma şeklimiz önemsiz. Buna göre diyor bu işlem kaç farklı şekilde yapılabilir?
Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle bakalım. Düşünürsem. Şimdi toplamlar eşit olacakmış ya. 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı ne olur aslında? 6 çarpı 7'den 42 mi olur? 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı 42. Sen bunları ikili ikili eşit gruplara ayırmak istiyorsun. Yani bir ikili grup, bir ikili grup, bir ikili grup. Yani ne yaparız aslında biz? 3 tane ikili grup mu yapmış oluruz? Yani 6 tane böldüğüm zaman ne gelecek? Bir tanesinin toplamının 7 mi olması lazım? 1, 6, 2, 5. Evet doğru. Böldüğümüz zaman 42. 2'ye bölersem 21 yapar. 21'de 3 tane gruba ayırmış olacağız. Pardon, şu 21 yapacaktı. Şunu yanlış yazdım. Dur. Tamam işte toplamları şu ikisini tek kalemde yazalım. 1'den 6'ya kadar olan sayının toplamı ne olacak? N çarpı n artı 1 bölü 2'den kaç gelir? 21 gelir. Sen ikili gruplandırma yapmak istiyorsun. İkili gruplandırma yapmak istiyorsan 3 tane grubun çıkar senin karşına. 3 tane grup çıkarsa her birinin toplamının kaç olması lazım? 7 olması lazım. Şöyle yapabilirim o zaman. Şimdi mesela bu şu demek. Yani 1'in tam karşısına kimi koyacaksın sen? 6'yı koyacaksın. İşte 2'nin tam karşısına kimi koyacaksın? 5'i koyacaksın. İşte 3'ün tam karşısına kimi koyacaksın? 4'ü koyacaksın. Yapmak istediğim şey bu. Şimdi bakıyorum. 1'i işaretleyeceğim. Her yüzü farklı renkteymiş. O yüzden koyduğun her yer fark eder. 1'i koyabileceğim kaç tane yüz var? 1'i koyabileceğimiz 6 tane yüz var arkadaşlar. Ben 1'i 6 tane yüze koyabilirim. 1'i 6 yüzün 6 farklı şekilde koyduğum zaman 1'in tam karşısına kim gelecek? 6 gelecek. Dolayısıyla 6'yı koyabileceğim bir tane yer var aslında. Ben bu biri 6 farklı yere koyabilirken onun karşısındaki 6'nın bir tane yeri var. Yani ona koyacak bir tane yer var. Onun için zaten bir alternatif arama gerek var mı? Hayır, yok. Burası bitti. Şimdi 2'ye bakıyorum. 2 yüzü yerleştirmiş oldum. Geriye kaç tane yüz kaldı? 4 tane yüz kaldı. Yani şu 2'yi yerleştirebileceğin kaç tane yüzün var senin? 4 tane yüzün var. 5 onun tam karşısına gelecek. Dolayısıyla onun bir tane yeri var. 3. Şimdi 2 ile de 5'i yerleştirdin. 4 tane rakam yerleştirdin. Kaç tane boşluğun kaldı senin? 200'ün boş kaldı. Yani 3'ü yerleştirebileceğin 200 kaldı. Onun tam karşısına 4 yerleşecek. Onun zaten bir durumu var. Tüm sayıları yerleştirdim mi? Evet. Tüm alternatifleri aldım mı? Evet. Tüm alternatifleri aldım. Ne yapar? 6 kere 4 24. 24 kere 2 48. Bizim bu sorumuzun cevabı olmuş olur arkadaşlar. Her yüz farklı renk olduğu için sayıyı yazacağın yüzler hep farklı görüntü elde edersin. İşte bir sayıyı 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazıyorum. Biri yazabileceğin 600 var. 6 tane alternatifin var. Ama onun tam karşısına 6 yazacaksın. Onu bir yere yazabiliyorsun. Başka yere yazamazsın zaten.
Onları yazınca geriye 4 alternatifim kaldı. Tam karşısına mecburen onun bir alternatifi kalıyor. Sonra 2 tane kalacak. Sonra bir tane kalmış oluyor zaten. Şunu yerleştirince 6'yı yazabileceğim tek yer kalıyor. Bunu yerleştirince 5'i yazabileceğim tek yer kalıyor. Bu soruyu da böyle çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Bakalım sonraki sorumuz. Şuradan gidiyordum. Böyle bir sorumuz var. Bakalım nasıl yapabiliriz? Ne istiyor benden? A1, A2, A3, A4, A5, A6 her biri 4'er kilogram olan farklı maddelerdir. Her biri 6'şer kilogram olan farklı maddelerdir. Bu 10 maddenin tamamı eşit kollu terazinin kefesine konularak kaç farklı biçimde denge sağlanabilir diyor. Yani istediğimiz gibi koyabiliyoruz. Evet. Onu da koyacakmışız. Dengede olacakmış. Şimdi elimde ne var? 4'er kilogram. Şunların her biri 4 kilogrammış. A'ların her biri. 4, 8, 12, 16, 20, 24. B'lerin her biri 6 kilogrammış. Bu da 6 kilogram. Kaç tane var? 4 tane var. Bu da 24. Bir kere en kolayını buldum. Ne demek en kolayı? Atıyorum X'lere A'ları koyarsın. Y'lere de B'leri koyarsın. Şu an dengede olur mu? Evet, dengede olur. Şu A'yı biraz daha düzeltelim. Şöyle yapayım. Buraya A geldi. Bir durum böyle olabilir. Bir de tam tersi. X'lere B'leri koyarım. Y'lere A'ları koyarım. Bunda sıkıntı yok. İki tane böyle var. Şimdi diğer türlü dengeyi bulmamız lazım. Şimdi bunlar 4'er kilogramlık, bunlar 6'şer kilogram. Diğer türlü denge ne olacak? A'ları ve B'leri karıştıracağım. Şimdi karıştıralım bakalım ama karıştırmak için hani eşitlik nerede geliyor ona bakmam lazım. Bu 4'ün katları olur koydukça, bu 6'nın katları olur. Bunlar kaçta eşitlenirler? Bak 12'de eşitlenirler. Yani 4, 4, 4, 3 tane A'yı alırsan, 3 tane A grubundan aldığın zaman 12 kilogram yapmış olursun. Aynı mantıkla dengeyi sağlayabiliyorum yine. 2 tane de B'den alırsam 12 yapmış olurum. Yani şöyle düşün. A'ları üçlü üçlü grup yapıyorum. B'leri ikili ikili grup yapıyorum. A'ları üçlü grup yapmak demek 12'lik grup yapmak demek. B'leri ikili grup yapmak demek gene 12'li grup yapmak demek. Yaptığın zaman ne olacaktır zaten? 12, 12, 12, 12. Bir tarafa 2 tane 12 koyarsın. Bir tarafa da 2 tane 12 koyarsın. Gene dengeyi ne yapmış olursun? Sağlamış olursun. O zaman şunu bulacağım ben bu şekilde. Ben elimdeki bu 6 tane A'yı üçlü grup yapmak istiyorum. Kaç tane üçlü grup yapabilirim? 6'nın üçlüsü kadar grup yapabilirim. Her gruptan 12 kilogram gelmiş oluyor. Birleştirme, bir arada olma gibi düşünebilirsin işte. Ahmet Hasan bir arada olacak diyorlar ya. 3 tanesini bir arada yapıyorum ama herhangi 3 tanesini. Dolayısıyla 6'nın üçlü grupları yapar. Ne yapar bu? 6, 5, 4, 3, 2, 1'e böldüğümüz zaman 5 kere 4 bu 20 yapar.
4 tane B'm var. Bunları ne yapıyorum? İkili gruplara ayırıyorum. 4 tane B'yi ikili gruplara ayırdık. Bu da 4'ün ikisi mi yapacak? 4 kere 3 12. 2'ye bölersem ne yapar? 6 yapar. 20 tane farklı üçlü grubum var. 6 tane farklı ikili grubum var. Her biri diğeriyle eşleşebilir. Dolayısıyla sen buradan 120 tane denge sağlayabilirsin. Yani işte A1, A2, A3 olur. İşte diğer tarafta B1, B2 alırsın. B3, B4 alırsın. Yani her bir üçlüye diğerinin tüm ikililerini alabilirsin. O yüzden çarptığım zaman yapabileceğim gruplandırmaları bulmuş olurum. 120 tane dengeyi de buradan sağlamış oluyorum. İlk başta da 2 tane vardı. O zaman biz sevgili gençler 122 farklı biçimde dengeyi sağlayabiliriz bu soru için. Başka zaten ortak gelme durumu var mı? Yok. Başka olsaydı onu alırdık. Zaten en büyük seçenek aşağı yukarı. Gerçi varmış ama zaten başka sağlanmıyor denge, değil mi? Evet. Bu soru da böyle. Geçtim diğer soruma. Şöyle bir soru var. Bizden ne istiyor? Şu alttaki seçenekler şöyle yapınca görünebilir hale geliyor herhalde. Gerçi seçenekler çok önemli değil. Şimdi bir site yönetimi. Şimdi bunu şöyle yapayım. Daha net yazmak için şuradan tahtamı da alayım ben. Gelsin tahtamız. Şuradan şöyle clear yapalım. Şöyle beraber çözelim. Her bir binaya girebilmek için site sakinlerine paralel tuşuna, kilit tuşuna basılırsa 3 haneli tek rakamlardan oluşan, paralel tuşuna basılırsa 2 haneli çift rakamlardan oluşan iki şifre oluşturulduğunu mail atmıştır. İki tane şifremiz varmış. Tamam. Bastığı yere göre şifreler değişiyormuş. Şimdi bizden ne istiyor? Önce rastgele kilit veya paralel tuşuna basan bir site sakini. Bastığı tuşu gördükten sonra hangi tuşa bastığını biliyor. Hangi şifrenin ne tür özellikleri rakamlardan oluştuğunu bilerek. Ha, tamam. Yani kilide basarsa 3 haneli tek rakam olacak. Paralele basarsa 2 haneli çift rakam olacak. Bunu biliyormuş. Rastgele şifreye girmeye çalışıyor. Buna göre bu şifreyi ilk denemesinde doğru girme ihtimali. <clears throat> Girsin bakalım doğru. Şimdi ne yapacağız? Şimdi önce tuşlara basması lazım. Ya kilite basacak ya paralele basacak. Önce kilide bastığını düşünsem. Yani şu anahtar sembolünü alayım. Daha doğrusu anahtar sembolü diyeyim. Bu anahtar sembolüne. Buna basma olasılığı kaç? 1 bölü 2. Buna bastı. Şimdi buna bastıktan sonra ne olacak? 3 haneli tek rakamlardan oluşacak. 3 haneli tek rakamlardan oluşuyor. Rakamlar birbirinden farklıdır falan diye bir esprimiz var mı? Soruda belirtilen yok. 3 haneli tek rakamlardan oluşuyor. Site sakinlerine böyle bir şey yazmamışlar.
Basılırsa 3 haneli tek rakamlardan. Şimdi tek rakamlardan oluştuğuna göre tek rakamlar kimler var? Bizim tek rakamlarımız 1 var, 3 var, 5 var, 7 var, bir de 9 mu var? Bunlar bizim tek rakamlarımız. Şimdi şuraya tek rakamlardan birini girecek. Yani buradaki basamağa tek rakamlardan girecek. 5 tane tek rakamın varsa bunlardan birini, yani doğru olanı girme olasılığın kaçtır? 1 bölü 5. Onu o yüzden şu an az önce onu aramıştım. Rakamlar farklı bir şey yazmış mı? Yazmamış. İkinciyi doğru tek rakamı girmesi için olasılığı gene ne? Gene 1 bölü 5. Üçüncü tek rakam girme olasılığı gene ne? Gene 1 bölü 5. Rakamlar farklı demiyor. Tek rakam giriyorum. Buradaki rakamı doğru girme olasılığın 1 bölü 5. Sonuçta buradakilerden biri. Buradaki rakamı doğru girme olasılığın, buradaki rakamı doğru girme olasılığın. Yani sen ilk defa şu anahtar sembolüne basarsan doğru tutturma olasılığın buna eşit. Veyası ne? Paralele basabilir. Şimdi paralele basma olasılığı kaç? 1 bölü 2. Paralele bastığı zaman ne olacakmış? İki haneli çift rakamlar gelecekmiş. Çift rakamlarımız kim? 0 var mı? Var. 0, 2, 4, 6, 8. Bunlar da çift rakamlar. Kaç tane? 5 tane. Buraya doğru çift'i girme olasılığın 1 bölü 5. Buraya doğru çift'i girme olasılığın 1 bölü 5. İki haneliydi. Evet, iki haneli. Burası ne yapıyor? 1 bölü 50 mi yapıyor? Burası ne yapıyor? 1 bölü 250 mi yapıyor? Bu ikisini ne yapacağız? Veyalı toplayacağız. Bunu 5 defa eşitlemem lazım. Bir daha 6 yapar. 6 bölü 250 sadeleştirirsek 3 bölü 125 mi yapar? Yani doğru cevabı, doğru şifreye girme olasılığı ilk seferinde 3 bölü 125 olmuş olur bir soru için. Önce kilit sembolünü seçtim. Anahtar sembolünü. Sonra tek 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 rakamlar. Bir tane tek rakam girecek 5 tane arasından. Bir tek rakam 5 arasından. Bir tek rakam 5 arasından. Bir tane çift girecek 5 çift arasından. Bir çift girecek 5 çift arasından. Paraleli seçme olasılığı da 1 bölü 2. Bu ya böyle olabilir veya böyle olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Topluyoruz. Şimdi bakalım sonraki sorumuza. Evet, sonraki sorumuz bu. A, B, C. Yukarıda görünmeyen bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Göründüğü gibi şekil şuradan çizilmiş. Hatta onu ben çizebilirim şöyle. Çizgi alsam. Yani bu şöyle düşünebilirsiniz. Yukarıda ekstra başka bir şeyimiz yok. Şimdi bizden ne istiyor? ABC şehirlerinin arasındaki yolları gösteren haritanın 3 parçası Ali, Hamdi ve Gökhan'da bulunmaktaymış. Ali'de böyle bir parça var. Gökhan'da böyle bir parça var. A şehrinden B'ye gelinip geri dönmemek şartıyla C şehrine 12 yol ile gidilebildiğine A'dan B'ye gelinip geri dönmeden C'ye 12 yolla gidilebiliyormuş. Hamdi'nin parçası hangisi olabilir diyor. Benden onu istiyor. Şimdi 12 yolla gidiliyormuş. A'dan B'ye, B'den C'ye gideceksin. Yani şurada senin A var. B'ye gelecekmişin. Geri dönmeden otomatik olarak nereye gidecekmişin? C'ye. Nasıl çözüyorduk böyle? Şurada X alternatifin var. Burada Y alternatifin var. A'dan C'ye, B'ye uğrayarak ne kadar alternatifin olmuş olur? O X çarpı Y kadar. Bunu kaç vermiş bana? 12 vermiş. O zaman şunlar 12'nin çarpanı olması lazım. İşte 1 12 olabilir, 2 6 olabilir, 3 4 olabilir ve onların yer değiştirmiş hali. Şimdi buna göre bakacağım. Bir kere zaten A'dan kaç yoldan çıkmışsın? 3 yoldan çıkmışsın. Yani A'da en az 3 yolun var zaten. O zaman B'den C'ye 4 yol bulmak lazım. Şimdi bakalım ona. Şimdi şuna bakarsam A haritasına olabilir diyor zaten. Seçeneklere bakmam lazım. Alternatifi çok olan bir şey. Seçeneklerdeki bir olabilir tutmam lazım. B'ye 3 yol gelmiş. B'den 2 yol çıkmış. 3 yol, 2 yol. Zaten devamı da burada 2 yol. 3 kere 2 6 yapar. Bu yani bu doğru cevap olamaz. Burada B'ye kaç yolla gelmiş? 4 yolla gelmiş. Şurada bir tanesi ayrılıyor bakın. Yani esas olan bana B'ye gelme yolu. A'dan 3 yol çıkıyor ama şuradayken yollardan biri bir yol daha yapıyor. B'ye kadar 4 yolla gelmiş. B'den sonra kaç yolla çıkmış? 3 yolla. B'ye kadar 4 geliyorsun. B'den sonra 3 gidiyorsan 4 çarpı 3 12 yolla gidebilirsin. Şuna bakarsan bak bu 4 kere 2 8 yapar. Bu 3 kere 3 9 yapar. Bu 4 kere 2 8 yapar. Hiçbiri sağlamıyor. Yani doğru cevap B seçeneği imiş arkadaşlar. Gelsin sonraki soru. Sonraki soru bu muymuş? 6. soru. Şimdi ne istiyor bizden? Kim milyoner olmak ister yarışmasında sorulan bir soruya yarışmacı çarpı 2 jokerini kullanmak istiyor. O ne demekmiş? Çarpı 2 jokeri yarışmacıya 4 seçenekten birini cevaplayıp bilemediğinde ikinci cevap hakkını vermekteymiş. Tamam. Yani iki kez cevap verebilir eğer yanlış çıkarsa ilki. Buna göre bu joker hakkını kullanan yarışmacının soruyu rastgele cevaplar verdiğinde doğru yanıtlama olasılığı kaçtır istiyor benden. Bu ne demek? Ya ilk hakkında doğru cevabı tutturabilir veya ikinci hakkında. Şimdi ilk hakkında bu şunun gibi aslında hedefi vurma vurmama olasılığı bir şey. Yani ikinci kez atış yaptığında hedefi vurma olasılığı kaçtır düşüneceğiz aslında sorunun ikinci kısmını yaparken. İlk hakkında doğru cevap verebilir mi? Verebilir. Olasılık mı? Olasılık. İlk hakkında doğru cevap tutturma olasılığı 4 tanesinden biri doğru olduğundan 1 bölü 4'tür. Veya şimdi ilk hakkında yanlış cevap verip jokerini kullanacak. İlk hakkında yanlış cevabı vermesi demek diğer 3 yanlıştan birini söylemesi demek. Yani ilk hakkında yanlış yapma olasılığı 3 bölü 4'tür.
Çarpı bir tane yanlış söyledi. İkinci hakkında doğru yapacak. Yanlış söyleyince o seçenek gitti. Geriye 4, 3 seçenek kaldı. O 3 tanesinden kaçı doğru? Bir tanesi doğru. İkincisinde doğru seçme olasılığı kaç? 1 bölü 3 olmuş olur. Bu da bize ne yapar? Sorunun doğru cevabını verir. 3'ler gider 1 bölü 4. 2 tane 1 bölü 4 toplarsak 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 bizim için cevap olmuş olur arkadaşlar. Bu da böyleymiş. Gelsin diğeri. Şöyle bir sorumuz var. Bir çarkıfelek yarışmasında diyor. Şöyle yapayım mı? Bunun için şimdi rakamlar falan var. Şöyle yapalım. Tahtamı açayım. Yazabildiğimiz kadarlarını yazalım. Bir çarkıfelek yarışmasında şöyle kapattığı yer yok. Bir oyuncunun çarkı 3 defa çevirme hakkı vardır. Çarkın üzerinde 5000'lik 2 tane, 4000'lik 3 tane, 3000'lik 4 tane, bir tane de iflas tabelası varmış. 3 hakkını kullanan bir yarışmacının en az 9000 lira kazandıktan sonra iflas gelerek bütün parasını kaybetme olasılığı nedir istemiş. Bir kere bizim ne yapmamız lazım? En az 9000 lira kazandırmamız lazım. Şimdi en az 9000 lirayı nasıl kazandırabiliriz? 5000'likler var, 4000'likler var, 3000'likler var. Bu 9000 lirayı nasıl kazanacak? İki seferde kazanacak. İki çevirmede. Şimdi ne olabilir? Beşliklerden kazanabilir. İki tane yani 5000 5000 gelir. 10.000 yapar. Bu olabilir. Başka ne yapar? 9000 ve 9000'den fazlalıkları alıyorum. 4000 7000 yapar. 3 6000 yapar. Bir 4 bir 5 gelirse 5 4 9 yapar. En az 9000 lira dediği 9000 lira dahil. Böyle olabilir. Başka var mı? 2 5'li aldım. 5 4'ü aldım. 4 4 olsa 8 yapar. 3 3 olsa 6 olur. 4 3 olsa 7 olur. 5 3 olsa 8 olur. Başka yok. Yani ilk hak hakkında ya 5000 5000 tutturur ya da 5000 4000 tutturur. Şimdi olasılığa bakıyorum. Şimdi ilk hakkında 5000 tutturma olasılığı kaç hane var? Kaç dilim var? 5000'lik 2 tane. 4000'lik 3 tane. 3, 5. 4 de burada 9. Bir tane de iflas var. 10 tane dilimimiz var. 10 dilim. Ben 5 gelmesini istiyorum. 5 gelme olasılığı ne? 2 tane 5 olduğuna göre 5 gelme olasılığı 2 bölü 10 mudur? Bu var. Sonra ikincisinin de 5 gelme olasılığını istiyorum. O da 2 bölü 10'dur. Bu 5'lerin yeri değiştirmesi farklı bir durum yapar mı? Yani birinci 5, ikinci 5, birinci 5, ikinci 5. Farklı bir durum olmaz. Bu olabilir. Yani bunda şey yok. Yer değiştirmeden dolayı kaynaklanacak ekstra bir durum yok. Tekrarlı permütasyon gibi düşün. Tek durumda dizilir bunlar. 5, 5. İkincisi yani bu 5000 geldi. Bu da 5000 geldi.
Şimdi bu sefer şöyle yapalım. İlk attığı 5000 gelsin. 2 bölü 10. İkincisi 4000 gelsin. 4000'lerden kaç tane vardı? 3 tane var. 3 bölü 10. Ama bu şöyle de olabilir. 5000 4000 de olabilir. 4000 5000 de olabilir. Yani bundan kaç tane var olacak olma durumu var? Bundan 2 tane olma durumu var. Bu bitti. Şu an ben ilk iki çevirme hakkını yaptım. 2 kez çevirdi. 5000 5000 geldi. 5000 4000 ya da 4000 5000. 5000 4000 4000 5000 olasılık aynıdır zaten. Aynı olasılıktan kaç tane olması demek? Bu 2 tane olması demek. Çarpı 3. hakkına geçtim. 3. hakkına ne gelecek? İflas. Kaç tane iflas var? Bir tane var. 10 dilim vardı. İflas gelme olasılığı kaç? 1 bölü 10. Cevabımız bu olur. Şuna bakıyorum. Aslında bu soruda şunu demesi lazım. Bu daire dilimlerinin alanları eşit demesi lazım. Aslında olasılıklı da olabilir. Vermiş mi onları? Evet. Normalde böyle bir soru ÖSYM'de karşınıza çıksa mutlaka daire dilimlerinin eşit olması ya da her birinin gelme şansının aynı olduğunu vermesi lazım. Çünkü dilimler büyüyüp küçüldükçe olasılık da etkilenir. O da öyle bir şey kastetmemiş. Görüntü itibariyle hepsi eşit gibi gözüküyor. Şimdi şu işlemin sonucunu bulacağız. Biz burası 4 bölü 100 mü yapar? Burası 2 kere 3 6, 12 bölü 100 yapar. 12. 4 de burada geldi. 16 yaptı. 16 bölü 1000, 4 bölü 250, 2 bölü 125 mi olur arkadaşlar? 2 bölü 125 olmuş olur. 8, 12, pardon burası 12. 8 de burada. 4 de burada. 16. 16 bölü 1000 yapıyor. 8 de sadeleştirebilirim zannediyorsam. 2 bölü 125 doğru cevabımız olmuş olur bu soru için. Evet. Gelsin sıradaki sorumuz. Aa, bitti. Niye bitti? Şunda mıyız? Evet. Şimdi soruda ne diyor? Bakalım ne diyecekmiş. Şuradan kalemimi de alayım. Tahtamızı temizleyelim bir. Bayağı karışık bir şey gözüküyor. Gözünüz korkmasın. Karışıklık arttıkça çözüm kolaylaşacaktır. Yukarıda gösterilen özdeş karelerden oluşan şeklin her bir satırına rastgele 1, 2, 3, 4, 5 rakamları birer kez kullanılarak yerleştiriliyor. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5'i yerleştireceğim her satıra. Rastgele. Sonra gösterildiği gibi bir çizgi üzerindeki sayıların hepsi aynı sayı olma ihtimali kaçtır?
Yani şöyle 2 ya şöyle 3 3 olabilir. 5 5 5 5 4 4 4 4 1 1 1 1 ya da bu şekilde. Yani bir sola çapraz çizgiler çizeceğim. Aynı olacak. Bir de sağa çapraz çizgiler çizeceğim. Aynı olacak. Bakın burada şöyle bir durum var aslında. İstenildiği durum. Yani buraya 3 yazdıysan bunların hepsini 3 yazmak zorundasın. Buraya 3'ü çok farklı şekilde yazabilirsin ama buralar hep ne gelecek? Alternatifin 1 gelmesi lazım. Yani sen buraya kaç yazdıysan, yani buraya yazabileceğin işte 1 yazabilirsin, 2 yazabilirsin, 3 yazabilirsin, 4 yazabilirsin, 5 yazabilirsin. Şurası için alternatif sayın çok. Doğru. Ama burası için alternatif sayın yok bak. Buraya kaç yazdıysan buraya 10 yazmak zorundasın. İstenilen durum için söylüyorum. Buraya her sayıyı yazabilirim ama buraya bir tane yazabilirim. O da buraya yazdım. Buraya da bir tane yazabilirim. Aynı mantık hepsi için geçerli. Şimdi önce tüm durumları hesaplayayım. 5 tane rakam her satıra istediğim gibi yazabiliyor muyum? İlk kareye 5'ini birden yazabilirim. İkinci kareye 4'ünü, üçüncü kareye 3'ünü, sonra ikisini, sonra birini. Yani burası için kaç geldi? 120. Diğer kareler için 5, 4, 3, 2, 1. O da kaç? 120. Kaç tane karemiz var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani böyle devam edersem 5 kare için 120 tane olacak, her biri için 5 tane var. Dolayısıyla tüm yerleştirme şekillerin 120 üzeri 5 olur. Bu kadar farklı şekilde yerleştirme yazabilirim. Baktığın zaman bu kadar farklı görünüm elde edersin. Şimdi istediğine dönmeye çalışıyorum. Şimdi bakın şöyle bir tanesini çizeyim. Ne demek istediğimi anlatmaya çalışayım. Şöyle, şöyle karelerim var. Şöyle karem var. Kaç taneydi? 5 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şurası için senin yerleştirebileceğin kaç tane alternatifin var? Ben buraya renk de değiştirelim. Çarpıcı rengimiz olsun bir tane. Buraya 5 farklı alternatif yerleştirebilirim. Bak burası alternatif sayısı. Burası için kaç tane alternatifin var? 4 tane alternatifin var. Ama şöyle düşün. Sen buraya 4 tane rakamdan birini yazdın. Buraya ne yazdıysam ben buraya aynısını yazmak zorundayım. Çünkü çaprazda eşit gelmesini istiyor. Yani burası için alternatif sayın kaç oluyor? 1 oluyor. Benim yazdığım, kırmızıyla yazdığım alternatif sayıları. Buraya ne yazdıysam buraya aynısını yazmak zorundayım ki bunlar birbirine aynı olsunlar. Şimdi burası için senin kaç alternatifin var? 3 tane alternatifin kaldı. İkisini yazdığın için. Buraya ne yazdıysam buraya da aynısını yazmak zorundayım. Şuraya da aynısını yazmak zorundayım. Çaprazda hepsi aynı olsun diye. Burası için iki alternatifim var. Buraya ne yazdıysam aynısını yazacağım. İşte aynısını yazacağım. Aynısını yazacağım. Buraya bir alternatifim kaldı. Buraya yazdığım neyse aynısı, aynısı, aynısı böyle böyle devam edecek. Dikkat ederseniz şöyle bir durum çıktı aslında oraya. Ben bu şekilde kaç tane yapabiliyorum? Şurası sadece 120. Bunların hepsi ne geliyor dikkat edersen? 1, 1, 1, 1 gelmiş oluyor.
Olmuş mudur? Çünkü şurada ne varsa bunlar hep bir şekilde kendilerini ne yapacaklar? Götürebilecekler. Demek ki ben bu şekilde 120 farklı dizilim yapabiliyorum. Diğer durum ne? Diğer durum şey. Diğer durumda bunun ters hali. Burada şekilde göstermiş ya öbürü hali. Yani şöyle bu sefer. İşte buradan 5, buradan 4, buradan 3, buradan 2, buradan 1. Buraya 5 tane yazabiliyorsun ama mesela buraya 4 tane yazabiliyorsun ama bunun çaprazına bir tane geliyor. 3 tane yazabiliyorsun ama çaprazlarına birer tane geliyor. Çaprazlarına hep ne gelecek? 1, 1, 1 gelecek. Bu aynen böyle hep ne yapıyor? Devam ediyor. Buradan da kaç tane gelecek? Buradan da 120 tane alternatifin var. O zaman tüm şey ne oldu? İstenilen durumlar. Ne yapalım? Şöyle bir şey mi yapayım? İstenilen durum ne var? 2 tane 120 var. Tüm durumlar ne var? 120 üzeri 5 var. Cevap ne gelir? 2 bölü 120 üzeri 4 gelmiş olur. Yani E seçeneği imiş doğru cevap. Evet, güzel bir soruymuş. Bu soruyla da son vermiş olalım olasılık sorularımıza. Hepinize teşekkür ediyorum.